Herkese merhaba. Bugün size verdiğim yazılı soruların cevaplarını e, vereceğim. Evet, bugünkü verdiğim yazılı sorulardan bir tane birincisi arkadaşlar, bir hücrede ribozom, mitokondri, kloroplast organellerinden hangilerinin faaliyetindeki artış ortamın asitleşmesine neden olur? Evet, bir ribozom. Ribozomun arkadaşlar faaliyeti artarsa ortamdaki amino asitler azalacağından ortamın asitliği ne olur? Azalır. Yani artmasına neden olmaz. O zaman ribozomu almayacaksınız. Mitokondri. Mitokondri arkadaşlar faaliyetleri sonucu açığa karbondioksit çıkar. Karbondioksit çıkması da arkadaşlar ortamı asitleştirir. O zaman mitokondriyi alacağız. Kloroplast da karbondioksit ve suyu alacağından, e, karbondioksit azalacağından asitlik azalır. Yani artış olmaz. O zaman bunu da almayacağız. O zaman doğru cevap Adana diyeceğiz. Evet, ikinci soruya geçiyorum hemen. Diyor ki bir hücrenin su miktarında meydana gelen değişim grafikte gösterilmiştir. Evet, hücrede su miktarı azalmış, normal değerin altına düşmüş. Bu hücreyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir diyor hipertonik bir ortamda bulunmaktadır. Arkadaşlar bir hücre hipertonik ortamda bulunursa ne yapar? Su kaybeder. O zaman hücrenin su kaybedeceği bu grafik doğru olur. Evet, buna doğru diyeceğiz. E, emme kuvveti artmaktadır. Bir hücre su kaybederse arkadaşlar ne olur? Emme kuvveti artar. O zaman bu da doğru. Ne diyor? Deplazmoliz olmaktadır. Arkadaşlar bu hücre plazmoliz oluyor. O yüzden deplazmoliz olması yanlış. O zaman doğru cevap bir, iki diyeceğiz. Evet. Beklemeden üçüncü soruya geçiyoruz. Diyor ki kloroplastta klorofil, ribozom ve D N A bulunması bu organelin fotosentez, enzim sentezi, bölünme olaylarından hangilerini gerçekleştirdiğini gösterir. Bakın klorofil olması arkadaşlar fotosentezin olmasını sağlar. Ribozom arkadaşlar ribozom protein sentezi yapar. Yani aynı zamanda enzimde de protein olduğu için ne diyeceğiz? Enzim sentezi de yapar. D N A'nın bulunması bu organın arkadaşlar bölünme olaylarını gerçekleştirdiğini gösterir. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar bir, iki, üç Edirne olacaktır. Evet, dördüncü soruya geçiyoruz. Diyor ki kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşıma olayları için özelliklerinden hangileri ortaktır? Sorusu yöneltilen bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini işaretlerse soruyu doğru cevaplamış olur. Diyor ki bir. Taşıma sırasında taşıyıcı proteinlerin ve enzimlerin görev alması. Evet arkadaşlar, kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşımada, difüzyonda kolaylaştırılmış difüzyon dediği için arkadaşlar taşıyıcı proteinler görev alır. Aktif taşıma zaten aktif taşımada arkadaşlar e, enerji harcandığından bunun için de enzim gerekmektedir. O zaman bir doğru diyoruz. Taşıma sırasında A T P harcanması. Şimdi A T P harcanması ortaktır sorusunda kolaylaştırılmış difüzyon için enerji harcanmaz ama aktif taşıma için arkadaşlar enerji harcanır. O zaman bu ortak değil diyeceğiz. Zardan geçebilecek büyüklükteki maddelerin geçişinin sağlanması. Arkadaşlar kolaylaştırılmış difüzyonda ve aktif taşımada mesela burada zardan geçebilecek büyüklükteki maddelerin geçişinin sağlanması. Hayır, bu sağlanmaz. O zaman bunu almayacağız. dört. Maddenin az yoğun ortamdan çok yoğun ortama taşınmasının sağlanması. Kolaylaştırılmış difüzyonda evet çoktan aza doğru ama aktif taşımada arkadaşlar azdan çoğa doğru olduğu için bu maddeyi de almayacağız. O zaman diyeceğiz ki sadece birinci madde doğru, yani cevap A diyeceğiz. Evet, beşinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki grafikler dört farklı organelde gerçekleşen faaliyetleri göstermektedir. Numaralı grafikler hangi organellere ait olabilir? Bakın bu tür grafiklerde arkadaşlar bazı grafikler çok kolay hemen göze çarpıyor. Ne olduğu belli. Mesela birincide protein amino asitlere parçalanmış. Yani bir hidroliz olayı olmuş. Hidroliz arkadaşlar hücre içi sindirim yapan kim var? Lizozom var. O zaman şu A gitti ve D gitti. Bakıyorum. He, şu çok, çok kolay arkadaşlar. Oksijen açığa çıkmış ve glikoz e, sentezlenmiş. Yani bunu yapan kim arkadaşlar? Kloroplast. O zaman dörtteki şu mitokondriler de gitti. Bakın hiç iki tane grafiğe bakarak arkadaşlar ben doğru cevabı bulmuş oldum. Evet, hemen diğer soruya geçiyoruz. Evet, altıncı soru arkadaşlar diyor ki plazmoliz olmuş bir hücre ile ilgili olarak ifadeleri doğru ya da yanlış oluşlarına göre aşağıdakilerden hangisinde sırayla verilmiştir? Evet bakın plazmoliz olmuşsa, su kaybetmişse bir hücre arkadaşlar ne olur? Hücre içi çözülmüş madde yoğunluğu artar. Yani su kaybettiği için bu ne oluyor? Yoğunluk artmış oluyor. Ozmotik basınç azalmıştır. Arkadaşlar hücre su kaybetmişse ozmotik basınç ne oluyordu? Artıyordu. O zaman bu birinci doğru ama bu ikinciye yanlış diyeceğiz. Ozmotik basınç azalmaz, artar. Su kaybettiği için. Hücre içi hücre hacmi küçülmüştür. Evet, plazmoliz olduğu için arkadaşlar hücre hacmi küçülür. Bu da doğru. Turgor basıncında artma olmuştur. Su kaybettiği için arkadaşlar turgor basıncı, su kaybeden bir hücrenin turgor basıncı artmaz, azalır. Yani yanlış. O zaman doğru yanlış doğru yanlış bakıyoruz B şıkkı.
Yedinci soruya geçiyoruz arkadaşlar hemen. Diyor ki basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon olayları için özelliklerinden hangileri ortak değildir? Bakalım, özel enzimler kullanılarak gerçekleşmesi. Basit difüzyonda arkadaşlar enzim yoktu. Kolaylaştırılmış difüzyonda vardı. O zaman bu ortak bir özellik değil. Ama ortak değildir sorduğu için biz bunu alacağız. Enerjiyi harcamadan gerçekleşmesi. Evet, iki olayda enerji harcamadan gerçekleşir. Ama sorumuza göre bunu almayacağız. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama madde taşınması. Arkadaşlar basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyonda kural zaten çok yoğundan az yoğuna madde taşınmasıydı. Bu da ortak özellik. Bunu almayacağız. Diyor ki taşıyıcı proteinlerin kullanılması. Basit difüzyonda taşıyıcı protein yok ama kolaylaştırılmış difüzyonda e, taşıyıcı proteinler olduğu için bu da ortak değil. O zaman bir ile dört yani B olmuş oluyor. Evet, sekizinci soruda arkadaşlar diyor ki yüzde yirmilik glikoz çözeltisine bırakılan üç farklı hücreden işte verilmiş gözleniyor diyor. Buna göre K L M hücrelerinin başlangıçtaki yoğunluklarının az olandan çok olana doğru sıralanması aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi bu, bu tip sorularda arkadaşlar şimdi mesela diyor ki K'nin hacminin değişmedi. Bu değişmediyse arkadaşlar demek ki izotonik bir çözelti. Diğerlerine göre arkadaşlar diğerlerine bakıldığın zaman bununla bir değişiklikler var. Demek ki bunlara yoğunluk farkı var. O zaman K izotonik yani ortada olması gerekiyor. Biz gene de bakalım diğerlerine de. L'nin plazmolize uğradı. Şimdi L plazmolize uğradıysa arkadaşlar bunda su miktarı fazla, dışarıya su vermesi gerekiyor. O zaman L'nin L'nin başlangıçtaki yoğunluğu az. Yoğunluk ne demek? İçindeki çözünen madde miktarı. Burada çözünen madde miktarı azdı. Su fazla olduğu için su dışarı gitti arkadaşlar. O zaman L başta olacak. Sonra K zaten ortada olması gerekiyordu. M'nin turgor durumuna geçti. Şimdi M'nin turgor durumuna geçmesi arkadaşlar yoğunluğu fazla ki dışarıdan su almış ve turgor durumuna geçmiş. O zaman L, K, M olacak. Bakıyoruz, cevap Bursa. Evet, dokuzuncu soru arkadaşlar diyor ki çevresiyle ozmotik denge halinde olan hücrenin bir süre sonra dış ortama su verdiği görülüyor. Hücrede meydana gelen hangi olay bu duruma neden olmaz? Bakın neden olmaz diyor.
Şimdi amino asitlerden protein sentezi. Şimdi bu hücre arkadaşlar amino asitler monomer yapılıydı. Bundan protein sentezi yapılmış. Protein sentezi yapılmadan önce içerideki monomer madde miktarı fazla olduğu için yoğunluk fazla olacağından burası arkadaşlar dışarıdan su alır. Yani dışarıya su vermez. Protein sentezi yaptığı için. Glikoz moleküllerinden nişasta sentezi yapması. Bakın bu da monomerlerden polimer yapılmış. Yani yoğunluk azalmış. Yoğunluk azalınca bu içeriye su alır. Yağ asidi ve gliserin, gliserin moleküllerinden yağ sentezi. Bu da bakın bununla aynı. Monomerlerden polimer yapılmış. O zaman bu hücre ne yapar? Dışarıya su verir. Glikoz moleküllerinin glikojene dönüşmesi. Bakın monomerler azalmış, gene polimer oluşmuş. Yani yoğunluk azalmış. O zaman bu ne yapar arkadaşlar? Bu da dışarıya su verir. Fakat vitaminlerin suda erimesi yoğunluğu arttıracağından bu durum hücrenin dışarıya su vermesini değil su almasına neden olabilir. O yüzden arkadaşlar doğru cevap Edirne diyoruz. Evet, onuncu soru arkadaşlar. onuncu soruda çok böyle e, çelişkili olan bir soruydu. Bunda birçok öğrencinin yanlış yapacağını biliyordum ama e, bakalım soruyu görünce siz ne diyeceksiniz? Bir hücrenin içinde ve dışında bulunan bazı maddelerin miktarı aşağıdaki histogramlarda verilmiştir. Bakın baştaki hücre içindeki miktar, yanındaki ortamdaki, dış ortamdaki miktar. Buna göre hücre hangi maddeleri almak için aktif taşıma yapmak zorundadır? Şimdi içeride madde miktarı fazla, dışarıda az. O zaman bunun içeri alması için arkadaşlar ne yapması gerekiyor? Ee, azdan çoğa doğru olduğu için enerji harcaması gerekiyor. O zaman bunun için aktif taşıma yapması gerekiyor. Nişastaya bakıyoruz arkadaşlar. Nişastada ikisi de eşit miktarda. Normal şartlarda arkadaşlar, normal şartlarda eğer içeriye hücre zarından yani aktif taşımayla alınacak bir madde olsaydı bu nişasta, bunun alması için de enerji harcayacaktı. Ama burada çelişkili olan şey şu: nişasta aktif taşımayla içeriye alınmaz. Nişasta içeriye neyle alınır arkadaşlar? Endositozla alınır. O zaman bu aktif taşıma olduğu için bunu da almıyoruz. Zaten diğer ikisi arkadaşlar içeriye difüzyonla çok rahat gireceği için bunlar da aktif taşıma ile alınmaz. O zaman doğru cevap sadece A, magnezyum diyoruz. Evet, on birinci soru arkadaşlar. U tipi U borusu var. yüzde yirmi glikoz çözeltisi, yüzde beşlik glikoz çözeltisi. Arada yarı geçirgen zar var. Ve diyor ki yukarıdaki gibi hazırlanan deney düzeneyinde gerçekleşen olaylarla ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur? Bakın, bir süre sonra birinci koldaki su seviyesi yükselir.
Şimdi burada yüzde yirmi glikoz var, yüzde beş glikoz var. Burada su miktarı az, burada su miktarı fazla. O zaman su ne olacak? İkinci koldan birinci kola geçecek ve su miktarı artacak. Yani birinci koldaki su seviyesi yükselecek. Doğru diyoruz. İkinci koldaki glikoz derişimi zamanla artar. Bakın burada glikoz miktarı fazla, burada glikoz miktarı az. O zaman bir süre sonra burada glikozlar buraya geçecek. İkinci koldaki glikoz derişimi zamanla artacak. üç. Birinci kolun ozmotik basıncı zamanla azalır. Bakın ozmotik basınç neydi? Eğer burada yoğun çözülmüş madde miktarı fazlaysa bunun ozmotik basıncı fazla oluyordu. Fakat ikiden bire su geçeceği için buradaki birinci kolun ozmotik basıncı zamanla azalmış olacak. O zaman doğru cevap ne oluyor? bir iki üç Edirne. Evet, son soru arkadaşlar. Diyor ki amibin bir proteini hücre içine alış şekilde, alışı şekilde gösterilmiştir. Ee, buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi hücre aktif taşıma yapmaktadır. Arkadaşlar bir kez daha söylüyorum. Aktif taşıma hücre zarından madde geçişiyle gerçekleşir. Bu bir endositozdur. Endositoz da bir aktif taşıma değildir. O zaman bu yanlış. Hücre zarındaki taşıyıcı proteinler görev almaktadır. Bakın burada herhangi bir taşıyıcı protein görev almamıştır. O zaman bu da bunu saymıyoruz. üç diyor hücre zar yüzeyi azalmıştır. Evet arkadaşlar bakın bir miktar hücre zarı bu protein etrafına sarılarak içeri alındığı için arkadaşlar hücre zar yüzeyi azalmıştır diyoruz. Yani bu doğru, o zaman cevap B şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar bu şekilde yazılı soruların ilk on iki sorusunu yaptık. Bir dahaki dersimizde geri, geriye kalan diğer soruları yapacağız. Hepinize iyi akşamlar. Kontrol edin. Mutlaka videoyu izleyerek yanlışlarınızı da görün. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.